Buradan böyle, böyle ikimiz gittik. Bundan gittik böylece. Bu örtü daha böylece daha böyle. Aha böyleydi daha böyle. Geçen yaptığım gibi aha böyle. Böylecelendi. Bu telefon bıraktım diye tane üstüne ya. Telefon, telefon görmedik biz.
Peki siz telefon gördünüz mü ne yaptınız?
Yok ablam görmedim, görmedim kızım. Niye dedim bu telefon, telefon niye yok dedim. Ya telefonu evde bırakmış. Ya çift kapı telefon taşıyan karı niye telefonu bırakıyor?
Ne yaptınız sonra?
Sonra kapının önüne çıktık.
Çıktınız kapının önüne.
Evet.
Necla neredeydi?
Necla şu şekilde duruyordu kapıda bizim sorarken. Bu amca sormayın ya dedi, bayıldı.
Yani geldi bu şekilde, şu şekilde gözlerini şöyle etmiş. Necla kendine gel falan işte. Aa, dün, böyle kendini şey yapıyordu, şöyle sıkıyordu, gözlerini falan sıkıyordu.
Bir şey diyor muydu?
Bu zaman burada hiçbir şey demedi. Sadece kaldırıp da eve götürdüğüm zaman sordum buna içeride. Bu nasıl oldu Necla, bu nasıl işti başımıza geçen? Bana bir şey sormayın dedi. Oradan içeride mutfağa oturtturmuştum. Mutfağa oturtturduğum yerden kalktı. Diğer odaya geçti, çocuğunu da aldı. Odaya girdi. Odada işte ne yaptı bilmiyorum. Herhalde elinde telefon vardı yine. Tele ne yaptı bilmiyorum yani. Telefonda mı görüşüyordu artık, ne yapıyordu bilmiyorum. Yani üzgün gibiydi böyle. Elini yüzüne falan kapattı böyle.
Tedirgindi. Bir şeyden korkmuş gibi bir hali vardı yani. Böyle öpermiş gibi.
Acaba panik mi oldu?
Vallahi panikte ol, olacak gibi durum yoktu onda.
Köylüler sordu, tamam mı? Gelinler nerede? Gelinler niye bu tabutun başına gelmediğin? Köylüler soyur, sordu mu? Ne?
Tabutun başına gelmeyelim. Aradın, onlar da tekrar tekrar gittiler. Niye bayıldın?
Benim bir bayılmak gibi bir amacım yok. Bir de altından yatan da bir nedeni de yok.
Hayır, bir şey hissetmiş olmalısın. Yani eğer kayınvaliden e, tarlaya da gittiyse, değil mi? O zaman arkasından biri gitmeli, bir şey olmasa. Sen o an dedin ki, bilmiyordun o ana kadar diyelim ki kayınvalidenin başına bir kötü bir şey geldiğini. O an dedin ki ya benim hani aklıma gelen başıma geldi. Hani bir dikkatini çeken bir şey olmalı ki daha onlar gelir gelmez hemen gitmelisin yani. Sen orada üzülmüşsün. Dedin ki bu kadının başına bir şey geldi ya. Yani ben tahmin etmiyordum ama demek ki
Tamam diyorum ya abla, intihar edeceğinden korktuk falan diyorum ya ben.
intihar edeceğinden korksan sabahtan beri arardınız o tarlayı Necla'cığım.
Tam sabahtan beri arardık da sabahtan beri kapı kayboldu belli değildi ki, öğle yemeğine gelmedi zaten oradan şey yaptı.
Öğle yemeği kaçta? on iki, on iki otuz intihar edecekse o zamandan bayılsaydınız o zaman.
Peki Necla. Peki Necla Necla deyip de durma sen.
Necla Allah aşkına niye fasulye bahçesinde top, turşuluk toplayın o zaman?
Öyle dediysem de niye gidip de bakmadın?
Niye niye?